Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün kuzenimle Brawl Stars'ta şuradaki efsanevi star hediyesine kasıyoruz. Ve sadece 18 jeton kaldı. O yüzden rütbesi yaklaşan karakterlerimle rütbesini bitirerek maça başlayacağız. Evet, hazır verebilirsin.
Ne seçeyim?
Fark etmez. Benim kupamda bir şey seç.
Tamam, 359.
Evet arkadaşlar, bugün kuzenimle oynuyorum. İlk kez iki kişi oynuyoruz videolarda. Bir de arkadaşımın kanalında oynamıştık. Ama o videoyu ben atmadım tabi. Arkadaşımın kanalında. O videoyu izleyebilirsiniz. Sucuk Arasi kanalına bakabilirsiniz. Eğer kanalı bulamazsanız ilk videomdaki yorumlarda Sucuk Arasi diye bir tane kanal var. O kanal işte arkadaşımın kanalı. Orada o videoda ben varım. Hatta kanalımı falan söylüyorum. O videoya da like atabilirsiniz. Ve abone olursanız sevinirim. Bana da abone olun tabi. 6 yükümüz var.
Ben öldüm. Geldim.
Tamam. Kes onu.
Aa, ölmedim.
Ben kestim. Tamam. <laughs> Tek attım. Evet, bu karakterle garantiledik. Zaten. Yani bizi yenecek kimse yenebilir. 7 yük ne ya? 7 yük ne? Arkadaşlar ölüyoruz. Ölme. Öldü.
Atladın mı rütbe?
Tamam. Evet, atladım tabii ki de. Ve ilk karakterle rütbemizi atladık. Şimdi kaç jeton geldi? Jeton bekliyorum. Bir dakika. Ne?
Daha atlamışsın.
Rütbe toplayınca artık atlayamıyormuşuz. Jeton gelmedi.
Daha atladın mı?
Atladım. Atladım. Gözümle gördüm. Tamam, o zaman bari hasar görevini yapayım. Seç de savaş topu.
Burada penaltı atışı.
Arkadaşlar 32.000 kupa videosu ayrı gelecek. Zaten tek maç atınca 32.000 olacak. Şu görev bittikten sonra muhtemelen. 22 kupa kaldı şu anda 32.000'e. Onun da videosu gelecek. O yüzden bildirimleri açabilirsiniz. Yeni videodan haberdar olmak için. Ve videomu da paylaşırsanız sevinirim. Bir 3 gündür video atmıyordum. Meşguldüm arkadaşlar. Ama bugün atıyorum. Yani onun hatırına bir de efsanevi star hediyesi açacağım. Onun hatırına 50 görüntülenme alır inşallah. Bir de 10 like harika olurdu. Evet. Öldü mü? Öldü. Süper. Bizdeki Buzz Lightyear gidiyor. Hasar görevini bitirmeye çalışacağım şimdi.
Ne kadar kaldı?
Bir 50.000 kaldı. Yarısı bitti. Yarısı bitti, yarısı kaldı. Şöyle hasarımı vereyim. Neyse. İyi hasar verdim. Şimdi şöyle kızgın emojisi Anka Crow'un emojiye benziyor. Değil mi?
Evet.
Spike. Spike öldü. Bir yandan da 32.000 olmamaya çalışıyorum aynı anda. Çünkü o farklı videonun konusu. Onu farklı videoda yapacağım.
Kaç kupa kaldı?
Muhtemelen
2000'e?
22. Bu maçı kazanırsak 8 geliyor. Bir de kazanma serisiyle artı 1 gelirse 9 geliyor. 22'den 9 çıkar 13. 13 kupa kalıyor bu maçı kazanırsak. Bravo.
Senin hasar görevi bitmiş midir?
Bilmiyorum. Bence bitmemiştir. Daha vardır. Uzatmalara kalacağız muhtemelen. Çünkü bizimki zaten gerilerde ne yaptı bu? Yenileceğiz ki.
Tutamadım.
Buzz Lightyear çok kötü bir hata yaptı orada. Evet, Buzz Lightyear Bitmedi. 20.000 kaldı. Tamam. Burada kupa kaybettik.
Ben istersen böyle şey alabilirim.
31.976 oldu.
Sana can verecek.
Tamam al.
Ha ben Colette alayım mı? Colette iyiyim.
Tamam, al istediğin. Zaten bu maç muhtemelen son maç. 20.000 hasar veririm tek maçta. Zaten ortalama 40.000 falan veriyorum her maç. Bu maçta da bir 30.000 gelse harika olur. <clears throat> Şarjım azalıyor.
Orada.
Kenji kaçmaya çalışıyor da anlamadık sanki. Gümüş mermisi varmış. Vur vur vur, gol yiyeceğiz.
Oo, çok az canım var.
Evet. Ben niye emoji var?
Kaybetsek de bir şey olmaz. Senin zaten bu son maç bence.
Evet. Hasar vermem lazım.
Aa.
Nasıl yedik biz onu? İçimden mi geçti o top? Şöyle üstlerine atlasam iyi hasar veririm.
Kimse yokmuş ya. Boşuna gitti.
Kenji'nin üstüne atladım. İyi oldu. At ileri.
Tuttum.
Ben üstlerine atlayacağım hasar verme amaçlı. <gasps> Aa, sen niye bana attın topu?
Aa! Ben sana atmadım. Ben ölünce sana geçti top.
Tam ulti atacaktım.
Ben de tam kaçıyordum. Abi ya Max öldürdü beni. At bana.
Neyse hasar geliyor. Gelmedi.
Ulti de doğdu mu?
Hayır. Neyse atamadı.
Ah, atamadı.
Attı.
Yedik.
Hasar görevi bence bitmedi. Sence?
Bence de bitmedi.
Bitmiş.
O bitti mi?
Bitmiş.
Oh ya.
Evet arkadaşlar. Star hediyesi açıyoruz. Efsanevi star hediyesi.
Oh.
Acayip heyecanlıyım. Ne gelecek?
İyi bir şey hadi.
Evet, abone olun, like atın lütfen. O kadar uğraştım. Bugün tüm görevlerimi bitirdim de 10 kademe atladım bugün arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün 600 kupa kastık.
Bunun hatırına abartma, o kadar da değil.
Kaç kupa?
<laughs> 200 falan.
200. 200.
Arkadaşlar bunun hatırına bu star hediyesi için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Basıyorum. Bu arada SS'ini de alalım da kapağa koyarız. Evet, basıyorum. Bastım. Bismillah.
Ve
Pam'in kostümü, Pam tatilde. Evet.
hem tatilde.
Neyse, Pam'de kostüm yoktu.
Var var. Ben gördüm sabah.
Var mı bende Pam'de kostüm?
Vardı. Borsacı Pem mi ne vardı?
Varmış. Ya ama böyle de olmaz ya. Neyse 32.000 olacağım. Moral, ben niye burada duruyorum? Oo, ben buraları ta kaç yıl önce açtım ben buraları. Şöyle kenara atalım. <clears throat> 32.000'e çok yaklaştık. Neyse. Yarınki videoda 32.000 kupa olduğum video gelecek.
Yarın öğle saatlerinde birlikte yapalım 32 bin.
Evet. Evet arkadaşlar, videoma like atıp kanalıma abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.